Herkese merhaba, ben Oğuz. Bugün çekilişin sonucunu açıklıyoruz. Discord'da şöyle ufaktan göstereyim. Bayağı kişi var şu anda izleyen. Canlı şekilde çekiyorum. Saatimiz de zaten buçuk olmak üzere. O zaman ilk çekilişi yapalım mı? Yazın bakayım bir şeyler. İlk sayıyı çekelim o zaman. Evet. Go diyorlar. Tekrardan son bir kontrol. 1 55. Hadi bakalım kime çıkarsa şimdiden <laughs> hayırlı olsun. Basıyorum. 41. Ben 41'deydim diyen var mı? Kadircan Işık, Rosie ilk kazanan, birinci kazanan. Şöyle bir yazalım. Not alayım ben kenara. Şöyle zaten direkt buradaysa görürüz. 22.50 değil mi? Aynen bu arkadaş. Şimdi ikinciyi çekiyoruz. Hazır mısınız tekrardan? Baya katılım oldu ya. Çok teşekkür ederim. Ben bu kadar katılım olacağını düşünmüyordum. Yedek de çekeceğim aynen. Sonda bir yedek çekeriz. O da kendini üzer eğer kodlar dağıtılınca. Çekiyorum ikinciyi de. 3, 2, 1. 14. 41'in tam tersi geldi. 14'te kim var? Mikro oyun ayıp. Bu arkadaş bayağı YouTube'da yorumlara yazıyordu. Şansını ona çıkmış. Mikro oyun. Şuradan da şöyle yazarsak. Kodu doğru mu? Bakalım. 7037 aynen bu arkadaş. Bir de yedek çekeceğiz. Yedeği de çekelim. Bir tane mi yedek çekeyim ya? Bence iki yedek çekeyim değil mi? Birincisi birinci kodu almazlarsa, ikincisi de ikinci kodu almazlarsa. Hadi öyle yapalım. Şimdi tek yedek çekersek şey olmasın. İlk kod için ilk kodun yedeğini çekiyorum. Bunu artık bekletmeme gerek yok. 38 geldi. 38 Kavun TR. Discord'dan çıkmış yedek. Tamam. Bir daha çekeceğiz. Birincinin yedeğini çektim. 2 geldi. Türkalp birinci kodun yedeği.
İkinci kodun yedeğini çekeceğim şimdi. 22 Edirne yaşa. Good good arka ikinci kodun yedeği. Good. Böyle yapmayalım direkt. Arkadaşlar, katılan herkese teşekkür ederim. 1000 aboneye özel de kafamda bir şeyler var. Umarım o kadar ilerleyebilirim. Ben geliştikçe sizlere de elimden geldiğince paylaşımcı olmaya çalışacağım. <laughs> Evet, çekilişten sonra klasik ayrılanlar olacaktır. Evet, katılımınız için teşekkür ederim. Ha bakın, Subol kardeşim diye şuraya da bir yorum geldi. Aynen. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.